Assalamualaikum.
Selamünaleyküm. Biz nereye geldik? Biz nereye geldik Ronya? Bana ne? Dede tek var olmaz mı?
Assalamualaikum. Assalamualaikum Wajud.
<laughs> Arkadaşlar kayınvalidemde şu anda iftara davetliyiz. Evet.
Evet.
Kokonatımızı aldık. Birazcık börek tarzı şeyler aldık. Yine o hanımefendi vardı ya, çok temiz olan bir dükkan vardı. İzlemediyseniz şuralara linkini koyarım. Daha önce ondan alışveriş yapmıştım. Yine oradan alışveriş yaptım ve Harris'in annesiyle beraber, babasıyla beraber iftar yapacağız.
Aslında Ronya dayanmıyor artık. <laughs>
Aynen, Ronya dayanamadı ya. Asla dayanamıyor Ronya. Babaanne, babaanne, 2 gündür babaanne diyor. O yüzden biz de artık geldik.
Evet. Ne iftar sonra bakacağız. İftara ne var?
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Anne çok şey hazırlamış ya canım benim. Ben de onu iftar alacağım. Onları iftar alacağım. Onu da izleyeceksiniz inşallah. Çekeceğim onları da. Çekecek miyiz?
Çekeceğiz.
Tamam o zaman.
Hadi.
Ronya bunları açmamı istiyor.
Aç.
<laughs> Diyor ki video çekme, aç. Hemen açıyorum. Bak. Babaanne sana ne almış? Donat mı almış?
Masuknya okey.
Ronya donat çok seviyor. Donatı görünce masada hemen getirdi bana verdi ve dedi ki bunu aç.
Aslında o iftar <laughs> ama dayanmıyor.
Evet. Kayınvalidem de böyle streçlemiş böyle bunları. Hani sinek, sivrisinek gibi şeyler gelmesin üzerine diye. Şimdi ben bunu yerine bırakacağım çünkü sadece donatı aldı, farkında mısın? <laughs> Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar yemekler hazır. Bunların hepsini şimdi sofraya taşıyacağım. Kayınvalidem yapmış. Üzerlerini de böyle kapatmış. Biliyorsunuz ki sünnettir üstünü kapatmak. Ben şimdi bunların hepsini taşıyacağım. Maalesef hiçbir şey yetişemedim. Sadece almakla kaldım ama olsun. Ha.
Tamam.
Tamam. Bak burada şey var. Kalamar var. Çok güzel ha. Ben bunu çok seviyorum.
Ben yapamam o.
Fasulye var böyle ama bu fasulye bizim bildiğimiz fasulyelerden değil. Bunlar böyle uzun oluyor. Böyle 1 metre gibi bir fasulye.
Uzun.
Benim bahçemde gösterdiğim fasulyeler de bu fasulye aslında. Bildiğimiz normal bizim Türkiye'deki fasulyelerden değildi. Ama yapraklarını yine de dolma için kullanıyorum ben. Bunu da koyuyorum şimdi. Bu arada sofra sermiyoruz. Bu sofra zaten onlar için.
Kayınvalidem muz koymuş. Bunu benle Harris aldık. Burada mango var ve aa, bu çok güzel bir meyve.
Bu evet, ha, bu
Hiç göstermedim kanalımda.
çok güzel.
Dünyanın en nanka meyvesi, değil mi?
Nangka.
Dünyanın en ağır meyvesi. Ağaçta yetişen en büyük, en ağır meyvesi. Daha önce bunun şeyini gösterdim, yemeğini gösterdim ama meyve olarak hiç göstermemiştim.
Evet, büyük büyük evet.
Burada da mi var. Endonezya'nın en meşhur milerinden bir tanesi pirinçten yapılıyor. Hani bunu açar mısın? Burada da küçük küçük balıklar ve hani bu ne?
Abon
İçindeki?
et tozu gibi.
Aa, anladım. Kurutulmuş etten yapılıyor değil mi?
Ha, evet.
Kurutulmuş et tahmin ettim. Burada da kurupuk var. Kurupuklar da işte daha önce gösterdiklerimizden. Bunlar ekmek niyetine yiyorlar Endonezyalar genelde.
Pisang.
Hurmamız var ve kokonatımız. Kayınvalidem tertemiz değil mi? Benim kayınvalidem çok titiz ya. Burada da yemeklerimiz var. Yemeğin yanında Ronya'ya veriyoruz. <laughs> Kapat Ronya. Balık. Balık. Burada da balık, acı. Yok balık, balık değil. Balık mı? Evet balıkmış. Küçük balıklar. Bu kayınvalidemin. Tabii ki sebzesiz ben yemek yemediğim için. Bir de taze fasulye yapmış. Bunlar 1 metrelik bir taze fasulyeler. Bizimkiler gibi değiller. Bunlar 1 metre oluyorlar. İsmi de kaçang panjang. Değişik bir ismi var. Burada ne varmış Ronya? Ronya da bana yardım ediyor. Bu da kalamar arkadaşlar. Kalamarı böyle hiç kesmeden, doğramadan direkt böyle köri sosluyla pişirmiş kayınvalidem. Gerçekten bunu evdekiler acayip seviyorlar. Bir tek bu yemeği yemiyorum diyebilirim. Ben yemiyorum arkadaşlar bunu. Bu börekleri de ben aldım. Öyle. Bunlar tam börek ya. Bildiğim börek. Bunun içinde sebze var mesela. Bu da şey benziyor. Mücvere benziyor. Bu da muz yaprağının içinde pirinç. Sadece bu farklı bize göre.
Tatlı.
Bu tatlı bir şey. Bu da çok güzel aslında. Siz seversiniz kesin. Ama bu bildiğin sigara böreği gibi. Sadece içinde sebze var. Bu da mücver. Aynı mücver gibi.
Pakai dulu biar cantik, coba.
Coba, coba, coba. Baba, baba pakai, baba pakai. Wah, jalan.
Coba pakai dulu. Biar cantik, coba nih. Coba pakai dulu.
Gidelim mi?
Ronya.
Ronya hadi eve gidelim. Hadi gel.
Ini rumahnya. Sini.
Kaçıyor aynen. Çok özlemiş değil mi?
Çok. Hep kalktıktan sonra direkt. Lima. Hah? Kalktıktan sonra limadan kalktıktan sonra direkt babaanne söyledi.
Evet, kalktıktan sonra direkt ne? Evet, babaanne hadi babaanne gidelim diyordu hep. Zavallı canım benim.
Dek Kias nanti sudah ada Dek Kias. Dek Kias kalah. Kalandra.
Doldurayım mı içecekleri?
Kias Kalandra Lubis.
İçecekleri doldurayım mı?
Dur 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 dur.
Çünkü sanki az kaldı.
Evet.
Buka pokoknya. Ya buka.
O da içebilirim. Tamam, çok tatlı.
Ayakta niye? Buka puasa sama apa? Ini.
Oh, boleh, boleh, boleh. Air taruh tuh, taruh air tebu sikit. Ini taruh air putih.
Niye?
Oh. Boleh, boleh, boleh pakai. Banyak pakai. Jadi tidak di rumah ya.
Al sana Hindistan cevizi, bana da Hindistan cevizi. Baban hangisini içecekmiş?
Babam.
Hah?
Ini apa itu?
Ya, ibu teh, nggak ibu teh coba ini.
Itu be.
Bolang aslok dia nih.
Ronya sen de içecek mi? Coconut içecek mi Ronya? Ronya, coconut içecek mi?
Ah, coconut. Oh, ya. Ya Pak, ya Pak. Tanah ada di bawah.
Bakayım Ronya, bu coconut.
Oh, sana nih.
Es, istiyoruz es.
İstemiyorum. Buz mu?
Buz.
No.
Ha?
No. Ay ben de istiyorum sirup bu sefer.
Mana?
Bakın Harris sirupsuz içmiyor ya hiçbir şey. İlla böyle olacak yani.
Bu seninki bu, seninki Ronya.
Bak Ronya, dedenin yanında oturmak istiyor belki. Dur.
Oh, tamam.
Ah bak bu seninki. İstemiyor musun?
Oke.
İstiyor musun? Sirup istiyor musun? Sirup içecek mi? Yok, dedesini istiyor. Mau main sama kakek. Ne kadar özlemiş ya. Çok özlemiş değil mi? Ne istiyorsun? Kahve.
Bu.
Çay, kahve. İkisini de söyledi. Duydun mu?
Bu seviyorum bu.
Hangisini?
Ronya bu. Su.
Bilmem. Try.
Bardak var burada.
Ay kayınvalidem bana kaşık verdi ya. Hiç Türkiye'de öyle şeyler olmuyordur büyük ihtimalle. Değil mi?
Bu ah.
Hah? Ah, bu itu.
Bu sini aja ya. Tapi bilang
Punya bu.
bilang kok direkt.
Niye?
Iku bilang udah.
Açayım. Buka.
Buka. Kalau makan nasi buka.
Ya, buka.
Ini ikan teri, nyak tak tahu makan apa lagi, bikin ikan teri sendiri tadi malam.
Iya.
Nyak payah makan.
Kapan buat?
Tadi
Saya pindah.
Tadi. Ben de istiyorum. Babanla anne?
Owner sholat dulu sonra.
Abang enggak sholat, nak sholat dulu. Apa? Oh kacang. Ah, nih, nih, nih.
Kayınvalidem, kayınbabam namaz kılacaklar. Ondan sonra iftarlarını açacaklar arkadaşlar. Açacaklar. Sonra yemek yiyecekler ama.
Enak.
Burada namaz dulu.
Kacangnya enak.
Ronya ortada oturuyor. Babaya da verelim hurma. Baba hurma.
Tamam.
Tamam sonra. Sen sanki şey vereceksin. İç, iç.
Koncayan.
<laughs> Şeker pancarı. Şeker pancarını çay zannetti. Ay şeker pancarı diyorum ya. Şeker kamışı. Ne şeker pancarı?
Şeker pancarı ne demek?
Şeker pancarı çok farklı bir şey.
Enggak. Seviyor.
Sevdin mi? Ay kayınvalidem kaptı hep. Anneninki çok güzel. Ben muz, haşlanmış muz yapmıştım ya.
Farklı sesi çünkü.
Ben dedim ki anneninki gibi olmuyor. Niye olmuyor? Annesi, şimdi Haris'inkinin annesinin çok güzel olmuş. Ini buah.
Iya. Enak sekali. Tak ada Ramadan, tak
Tidak ada.
tak ada. Ada Ramadan selalu ada.
Ramazan.
Kalau di Jakarta kuning warnanya. Kulitnya kuning tapi isinya sama.
Enaknya ya?
Sama enak di sini.
Enak di sini.
Nah, Jakarta nggak wangi.
Tidak enak.
Timun suri namanya Jakarta.
Ini timun. Timun.
Ya, timun, timun.
Timun besar.
Ya.
Bunun adı ne biliyor musunuz? Türkçe salatalık.
Timun besar.
Ama normalde buradaki
Yang kecil nih ada, ini selalu ada. Timun juga. Ini timun padi namanya, timun padi beras.
bu küçük salatalık, yani normal bizim salatalığımız ama bu büyük salatalık.
Timun padi.
Çok enteresan. Ben de ilk defa görüyorum bu arada. Tadi Ruşen tidak masak, tidak makan. Ini pertama mungkin.
Ya.
Iya, pertama Ruşen makan.
Ya, Haris nggak beli hari ini.
Tidak, di Ramazan tidak beli.
Oh. Wah, panas sendiri malas mungkin Haris.
Sendiri tidak ada di luar jual.
Ada?
Tidak, kalau udah masak.
Oh, tidak. Tidak ada. Harus beli begini.
Malas. <laughs>
Ya. Haris malas. Harus pakai ini.
Lihat Ruşen tadi seperti itu bilang ke Haris di apa?
Di mana? Pasar. Di Stui.
Di sekolah Fatih.
Oh ya.
Ha, dekat. Banyak sekali jual. Haris bilang di Ramazan aja ada ini.
Ya. Oh, di sekolah Solopati ya, benar. Banyak ya.
Banyak. Ini buah.
Ya, buah.
Tidak makan.
Makan. Oh, tidak masak.
Tidak masak.
Tidak, langsung makan.
Langsung makan. Pişirecek miyiz falan dedim. Yok dedi. Sadece normal meyve gibi yiyeceğiz diyor.
Tidak ada yang sudah buat nih.
Salatalık meyvesi yani açıkçası. Ay, çok enteresan. Böyle. Şimdi ben bunları kaşıkla ezdim. Ondan sonra da kayınvalidem üzerine soğuk su ekledi. Şimdi böyle bir şey ekleyeceğim. Bir saniye. Şimdi şunu ekleyeceğim. Böyle bir içecek buranın. Daha önce Türkiye'de Nazo gibi bir şey vardı ya, böyle birazcık ekleyince bir sürü meyve suyu oluyor. Onun gibi bir şey bu da.
Ya.
Niyak berapa? Banyak atau sedikit lagi?
Jangan, sedikit lagi. Banyak sedikit atau.
Ne kadar ekleyeceğim?
Oh, sekarang.
Ya, timun.
Semuanya bagus.
Bir de buz ekleyeceğiz. Bitti bu. Buzdan sonra hazır. Bu kaşıkla ezdim bu arada bunu.
Jangan.
Böyle rengi değişti. Şimdi çok sağlıklı olan bir şeyi birazcık boyalı artık nasıl bir içecekse o bilmiyorum ama çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum onun. Birazcık sağlıksız hale getirdik. <laughs> Bu da pilav kaşığı normalde.
Böyle. Niye? O da.
Dah.
Heh, warnanya udah.
Sedikit lagi, sedikit lagi.
Sedikit lagi.
Nanti pakai es, nggak dingin, nggak manis.
Biraz daha ekleyeceğim.
Udah. Tutup pakai es.
Bu şekerli bir şey. Yani tatlı yapıyor bunu. Yani bunu eklediğimizde tadı bayağı tatlı bir şey oluyor. Heh. İftarımızı yaptık, bitirdik arkadaşlar. Bulaşıkları yıkadık. Bulaşıkları kim yıkadı dersiniz sizce? Gelin hanım mı yoksa damat baby? Kim yıkadı?
Gelin.
Neden yalan söylüyorsun Ramazan Ramazan? <laughs> Ben sofrayı topladım, Harris de bulaşıkları yıkadı.
Aku yazık annem babam.
Tabii ki yazık. Ben dedim ben yıkayacağım. Sen de dedin ki hayır ben yıkayacağım.
Yo, nunggu daha çok iş var başka.
Bana işler verdi, başka işler verdi, o da bulaşıkları yıkadı. Çünkü o diğerlerini yapamazdı. Şimdi de böyle kayınvalidem Arabistan'dan fındık fıstık bir şeyler getirmiş.
Kayaknya
Onu yiyoruz.
Antep pasti gibi.
Antep fıstığı zaten ama Antep fıstığı değil. Farklı bir çeşit.
Bakı.
mana ulat?
Değişik.
Baby nerede baby?
Ya ada, ada.
Bakın bakın Ronya ne yapıyor. Babaannesi hayretler içerisinde bu ne yapıyor diyor.
Coba nak.
Burada böyle bir kültür olmadığı için ayakta sallama. Telefonla niye oynuyorsun bebeği sallarken? Hı, annenden mi gördün yoksa telefonla fotoğrafını mı çekiyorsun? <laughs> Fotoğraf mı çekiyorsun Ronya?
Salah, salah.
Nini söyle. Nini de söyle. Bebeğimin güzel.
Coba nak.
Hadi söyle. Dandini dandini. Hadi söyle. Biliyor arkadaşlar. Çektiğimin de farkında bu arada. O yüzden böyle utanıyor. Önce muz yiyeceksin. Muz. Muz yiyecek mi?
Muz.
Al. Dedemiz. Dede. Hani dede nerede? Dedeyi seviyor musun? Çok mutlu burada ve o yüzden böyle hareketler yapıyor. Aa bak babaanne ne çizdi? Balık. Bak babaanne balık çizdi.
Apa ikan i?
Ronya bisa? Bisa? Ronya udah melukis sekarang ya. Pakai cat air ya.
Bu evde böyle dağıldı arkadaşlar. Ronya'nın oyuncaklarıyla. Gelir gelmez. Burada meyveler hala duruyor yememiz için.
Ronya, anne nama, babaanne namaz kılıyor.